Yani danışmanlık alıyor mesela liderler zaman zaman. Bunları söyleyeceğim dese siz ne tavsiye ederdiniz? Sayın Akşener'in söyledikleri mi yoksa Sayın Akşener'i bu noktaya getiren bir şey mi var? Sizin gördüğünüz. Buyurun.
<clears throat> Şimdi her şeyden önce Sayın Akşener'in ben bu çıkışını hatalı olduğunu düşünüyorum. Bunun da birkaç nedeni olduğunu düşünüyorum. Neden hatalı? Birincisi en başından beri
Bu arada 3'te 3 Sayın Akşener'i hatalı görüyor konuklarımız burada, öyle bir.
neden hatalı görüyorum? Şimdi birincisi altılı masanın ilk kurulduğu günleri...
Zorla Akşener'e savundurtacaklar bize.
Affedersin, duyamadım.
Geleceğim biraz. Sayın Akşener'i savunduracaklar mı?
Zorla diyor Akşener'i savunduracaklar bize diyor Mehmet Hoca.
Şimdi her şeyden önce bu altılı ittifakın ilk kurulduğu günlere geri dönecek olursak ne demişti altılı ittifak kurulurken? Bir değerler bütünü önümüze serdiler ve siyaseti bir değerler bütünü olarak onları birleştiren belli prensiplerin, ilkelerin olduğundan bahsettiler. Dolayısıyla da bu birlikteliği bu şekilde nitelediler. Zaten biz de ilk günden beri neyi savunuyorduk? Altılı Masa'nın savunduğu belli bir takım ilkeler ve prensipler olması gerekiyor. Yani toplumu belli ilkeler ve değerler prensiplerine sahip çıkarak toplumun önüne yine somut projeler sunmaları gerektiğini savunuyorduk. Ve en baştan beri biz ne diyorduk? Eğer bu altılı masa sadece bir cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhur İttifakı adayını işte Sayın Cumhurbaşkanı'nı yenmek üzere birleşmiş bir ittifak olarak görülürse bu zaten ölü doğmuş bir bebek olur. Neden ölü doğmuş bir bebek olur?
Zaten öyle görülmüyor mu ama biraz?
Ama işte süreç buraya getirdi. Ama neden öyle olur? Çünkü günün sonunda bu onları zayıf gösterir. Çünkü altılı ittifakın en temelinde neydi? Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içinden o dönem ayrılan partiler, ayrılan kişiler partiler kurdular. İşte Deva, Gelecek gibi. Küçülen bir Cumhur İttifakı'nın karşısında büyüyen bir muhalefet vardı. Tam bir zıtlık oluşturmuşlardı. Yani iktidar cephesi küçülüyor, muhalefet cephesi büyüyor. Dolayısıyla siyasette bir gücü de temsil ediyordu Altılı İttifak.
Burayı da konuşalım. Yani bu tersine mi döndü mesela? Niye böyle söylüyorsunuz?
Şimdi her şeyden önce
Ama güç oldu mu zaten yani?
bir bitireyim ama durun. Evet. İçinden sonra soruları şey yapabilirsiniz ama.
Ama önemli söylediğiniz şey.
Şimdi siyasette güç önemlidir. Seçmeni de motive eder. Hepimizin bildiği gibi. Dolayısıyla altılı ittifak ne kadar birlikte ve ne kadar güçlü gözükürse zaten o kadar ivme kazanacaktı. Bunu da hepimiz ilk günden beri biliyorduk. Hatta bunu farklı örneklerle de gösterdik. Yani en basit örneğin Macaristan seçimlerini örnek gösterdik değil mi?
Hı hı.
Orban'ın karşısında kurulan ittifak, evet, ve Orban günün sonunda o altılı ittifakın zayıf noktalarını bulup ittifakın içindeki birlikteliği bozup O ittifakın tartışmalarına, birlikteliklerinin kırılgan gözükmesine neden oldu.
Altılı ittifak vardı.
Daha sonra da seçmenlerine döndü ve ne dedi? Bakın daha seçim sürecinde anlaşamayan bir ittifak bu ülkeyi nasıl yönetir? Bu ülkeyi kaosa götürecek bu iktidar. Çünkü bu iktidar zaten kırgın, kırık diye biliyorsunuz. Böyle bir kampanya süreci yönetti ve bunun karşılığını da gördü seçmenlerde.
Sayın Cumhurbaşkanı da aynısını söylüyor zaten.
Dolayısıyla zaten ilk günden beri ne diyorduk? Aynı şey burada da çok benzer söylemler duyma ihtimalimiz çok yüksek. Bu nedenle zaten aslında Sayın Cumhurbaşkanı ilk günden itibaren hep bir HDP ve Kürt seçmen kartını kullanarak ittifakın içinde belli bir takım tartışmalar yaratmaya da arzuladığı neden oldu diyeyim. Çünkü o da bu ittifakın zayıf karnı olduğunu ve içeride belli bir takım tartışmalar olacağını ve bu ittifakın güçlü olmadığını göstermeye çalışıyordu.
Gayet tabii olarak.
Şimdi geldiğimiz noktada şöyle bir süreç oldu. Şimdi Sayın Akşener, Sayın Kılıçdaroğlu benimle beraber misiniz diye partilerine bir çıkış yaptı İzmir'de. Ve
Ha, siz partililerine yaptığını düşünüyorsunuz.
ben
Altılı masaya değil, tamam.
Ben de öyle düşünüyorum.
partilerine yaptığını düşünüyorum.
Çok açıktı çünkü.
Ve bahsi geçen bütün politik aktörler de Sayın Kılıçdaroğlu'nun yanında olduğunu ve partinin bir birlik beraberlik içinde olduğu görüntüsü verdiler. Hemen akabinde Sayın Akşener'in yaptığı bu çıkışla beraber şunu anladık bir öncelikle. Nihal Hanım'a katılıyorum. Kemal Bey'in bu sözleri İYİ Parti cephesinde belli bir takım huzursuzluklar yaratmış. Bunu da nereden anlıyoruz? Sayın Akşener şöyle bir ifade kullanıyor. Diyor ki biz partiler olarak bunu Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu laflarını kendi partisine söylediğini düşünmeyi tercih ediyoruz diyor.
Evet, onu da altını çizdi.
Şimdi bu, evet, düşünmeyi böyle o kendi partilerine söylediğini düşünmeyi tercih ediyoruz ifadesini kullanıyor. Dolayısıyla buradan da anlıyoruz ki aslında Sayın Akşener Kemal Bey'in ya da İYİ Partililer diyeyim, Kemal Bey'in bu çıkışından çok da hoşlanmamışlar. Ama hemen akabinde kullandığı ifadeler, yani biz noter değiliz, işte Ömer Seyfettin gibi benzetmeler kullanması, borcumuzu ödedik demesi. Şimdi bu ifadeleri de ben sakıncalı buluyorum. Neden sakıncalı buluyorum? Şimdi Kemal Bey biliyorsunuz İYİ Parti'nin seçime girebilmesi için o dönem seçim yasasında mecliste grubu olursa seçime girebilecekleri için böyle bir kolaylık sağladı İYİ Partililere, milletvekillerini transfer etti. Ve bunu da Sayın Kılıçdaroğlu ilk günden itibaren her zaman demokratik değerler içinde anlattı. Temsiliyetin, güçlü bir temsiliyetin olması, mecliste olması gerektiğini savundu. Demokratik değerlerden savundu. Şimdi siz bugüne kadar demokratik değerler üzerinden bu transferi ifade etmiş bir liderin karşısında alacak verecek ilişkileri gibi bunu ticari bir takım kavramlarla açıklamaya başlarsanız bu siyaseten kırgınlık yaratır.
Ve siyaseti de farklı düşünmesine neden olur seçmenlerin. Neden? Çünkü biz altılı ittifaka ne eleştirisi yapıyoruz? Toplumun önüne hala somut bir takım projelerle çıkamadı diye eleştiriyoruz, değil mi? Çünkü şu ana kadar altılı ittifak aslında ilk günden beri işte Cumhurbaşkanlığı sisteminden parlamenter sisteme geçileceğinden bahsedip hep bir takım ilkeler, prensiplerden bahsetti. Biz de ne diyorduk? Hala bir somut proje gelmedi ama hep ilkeler ve prensiplerden bahsediliyor. Şimdi Sayın Akşener böyle bir çıkış yaparak aslında bugüne kadar savundukları bütün bu ilkeler, prensipler, değerler kavramlarını da biraz alt üst etmiş oldu. Ne oldu? Hani böyle bir takım biz demokratik değerler, o değerler uğruna yapılan siyasetten bahsederken birden konu alacak, verecek gibi başka bir açıya girdi. Ve bu sonu olmayan bir tartışma. Yani Cumhuriyet Halk Partililer haklı olarak derler ki biz eğer o milletvekili transferini yapmamış olsaydık bugün İYİ Parti diye bir parti mecliste yoktu.
Sayın Akşener de onu söylüyor. Yani CHP'nin başlattığı bir tartışma bu diyor.
Tamam ama evet ama
İyi de mevzuyu siz biz kavgasına
Bizde de rahatsızlık yaratıyor diyor.
hayır, siz biz kavgasını diyorum.
çekmek yeri midir yani? Siz biz kavgasının zamanı mı yeri mi yani?
Tabii şimdi
Seçimin
Ya
Meral Akşener eğer bunu
kalmış 8-9 ay.
onu bilemeyiz. O ayrı bir şey ama.
yaparsa bu tartışmayı en baştan açmış olur her şeyden önce.
Evet.
Kaldı ki ben de şu noktaya katılıyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun hiçbir zaman bunu dile getirmesi olmadığı gibi Cumhuriyet Halk Partili belediyeler de, büyükşehir belediyeler, hatta ilçe belediyeler bile biliyorsunuz ki bütün açılışlara, özel gün kutlamalarına hepsini Meral Hanım'ı davet ediyor. Meral Hanım Ankara'da da İstanbul'da da büyük şehirlerin açılışlarında, hatta sadece büyükşehir değil ilçe belediyelerin açılışlarında hepsinde Kemal Bey gibi davet ediliyor, yeri geliyor öyle karşılanıyor, yeri geliyor ittifak adayımız diyor, orada konuşmalar yapıyor.
Öyle karşılanıyor.
Ya bu anlamda Cumhuriyet Halk Partisi'nin o ittifak adayı olarak seçilmiş belediye başkanları da Meral Akşener'in şu ana kadar kıracak en ufak bir davranış yaptıklarını da düşünmüyorum açıkçası. Dolayısıyla bu bazı arkadaşlar parmak kaldırıyor. Bu çok bana kalırsa açıkçası o afaki bir ifade oluyor. Yani bunu evet içeride belli bir takım insanlar söylemiş olabilir ama bunu biraz daha merkez, değil mi, genel merkez noktasından bakacak olunursa bu noktada herkes son derece bu özen göstererek kullanıyor.
Ama bunu söylemesi için, kamuoyuna paylaşması için hakikaten bir şeyler, hani önce şöyle olur ya, çok daha iyi bilirsiniz. İçeride tartışılır ama kapatılır, kapatılır, kapatılır. Artık kamuoyuyla paylaşılıyorsa başka bir noktaya gelmiştir gibi anlarız biz.
Ben onun şöyle olduğunu düşünüyorum. Sayın Akşener Cumhurbaşkanlığı adaylığından feragat etti. Evet.
Evet.
Ve başbakan olmayı hedefledi. Ve altılı masada da günün sonunda ikinci en büyük parti. Ve Cumhurbaşkanlığından feragat ettiği için kendisini sürekli aktif bir politik aktör olarak göstermek istiyor. Bu noktada da haklıdır da elbette. Çünkü partisi de seçime girecek. Bana kalırsa Kemal Bey bu çıkışı partilerini yaptıktan sonra orada bir ivme kazanıldı ve Meral Akşener, İyi Partililer kendilerini bu süreçten bana kalırsa biraz dışarıda hissettiler diye anlıyorum ben. Meral Akşener de bunu telafi etmeye çalışırken, kendisini aktif bir aktör olarak göstermeye çalışırken bana kalırsa yine yanlış ifadeler kullanarak yaptı.